Evet, yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Leomord orman yapacağız. Daha önceden yapmıştık birkaç ay önce. Gerçekten çok güçlüydü. Bakalım hala eskisi kadar işlev görüyor mu? Facecam'li video istemiştiniz benden. Arkadaşlar birkaç gündür hastayım. Hatta bir süredir hastayım. Halsizim. Grip olup duruyorum. Bir şeyler bir şeyler oluyor. O yüzden facecam'i kapatıyorum ki gerçekten böyle garip bir tipim oluyor. Güzel bir like bekliyorum. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İstek hero'larınızı yazın, sıra sıra oynamaya başlayacağız arkadaşlar. Evet, Franco'nun amblemini görmek ister misiniz? Buyurun, Franco amblemi. Bu adam mistik ve şu an Yunus, ben, Fatih 600 puanın üstündeyiz üçümüz de. Ve adam fiziksel amblemli Franco denk geliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Olabilir demeyin, oluyor falan diyormuşum. Neyse, yapacak bir şey yok abi. Şimdi ayarlarım hala aynı değil mi?
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Birkaç gündür oyuna girmiyorum çünkü. Ne haber lan Rabufik?
Hepsini ez ve geç.
Rabufak.
Minyonlar doldu.
Şimdi kanka bir şey diyeceğim. Sen tank olarak girdin. Franco? Franco da aynı şekil. Değişik bir şey olacak. Senin soloya gitmen gerekiyor Yunus. Başka yapacak bir şey yok. Şimdi hızlıca kasılmamız lazım. Acilen hadi %30'unu aşağı in in in.
Ne yazmış lan bu Kizaru'ya?
Ne yazmış? Ne bileyim oğlum, ölçmedim ki yazmıştır.
Demek ki Kerim mi diyor. Bir şey diyor mu?
Yo, ne alaka lan? Ondan onu nasıl çıkarttın oğlum? Allah sen.
Maria yazmış.
Ya anime ya. Anime ile ilgili bir şey de olabilir. Ondan onu nasıl çıkarttın oğlum?
Ha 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 aynen. <laughs>
<laughs> Ya Allah seni kahretmiyoruz. Şimdi abi orman rotasyonuna devam. Çok hızlı bir şekilde orman dönmem lazım ki şunları alalım. Genellikle mavi bastıkları için ben red'e atmıyorum abi. Ama bende deli MS var şu an. Bilmiyorum neden. Zorlama fazla onu, geleceğim ona.
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı
Yanlış yaptım orada komboyu ama.
Nice. Aynen gördüm, kör oldum. <laughs> Aa,
Orada komboyu yanlış yaptım ama hallettim, tamam, sıkıntı yok. Elim ayağıma dolandı lan, bir an ne yapacağımı şaşırdım. Ya bir hero'yu uzun zaman oynamayınca böyle sıkıntılar olabiliyor ama. Neyse dur bakayım, elimi alıştıracağım şimdi.
Fatih aşağıda.
Turtle'a gidiyorlar.
Kesecek. Mi? Lan cana bak.
Düşman katledildi.
Helal.
Turtle'dalar.
İyi oyundu.
Geliyorum.
Ulti yok. Bende ulti yok ama bir bak geleceğim. 8 saniye 7.
Düşman
Aldılar bile.
Aldı aldı.
kaplumbağayı katletti.
Neyse tamam, salla. Alamazdık.
İyi gidiyoruz. Şu anda onu tekrar bir gank atacağım. Onu alabilir miyiz acaba ya? Fatih geliyor ona. Evet, aşağıda öldüler. İkisi de öldü.
Düşman 2'de 2 attı.
Fatih gelene kadar öldüm öldüm.
<laughs> Ölür mü? Öldürün onu. Acaba Granger gelir mi bu tarafa doğru?
Hayat denilen kabustan kurtarmaya geldim.
Maviye bakmaya gitti bizim.
Benim için her şeye
Ultim geliyor. Change'i falan tutabiliriz.
Ulti hazır değil.
Abi alt lane'de niye sürekli ölüyor bunlar? Ben anlamış değilim ya.
Gel gidelim şuraya ya. Ben de geleyim. Change'in ultisi yok bak. Safı da yok. Tuttum onu. Öldü abi Change. Verdim hızı.
Çık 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 çık.
Öleceğim ben ya. Of. Neredesiniz be abi?
Burada be abim, burada ya.
Hadi o da sattı.
Aldım.
Güzel. Tamam. Onur güzel kill aldı ya.
Kanka iyi toparladık da orada eğer şeyde geri çekilmeseydim şey beni mahvedecekti. Lunox beni mahvedecekti. O yüzden geri çekildim ben oradan.
Biliyorum biliyorum gördüm. Ben sana demedim ya.
Kılıcıma yemin tutan
Çatır çutur tokatladı beni valla.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Turtle geliyor. Girin Turtle'a geleyim. Hazır hepsi ölmüşken.
kurtarmaya geldim.
Geliyorum kanka. Direkt geleceğim oraya. Ama hepsi geliyor galiba.
Change de burada. Hepsi burada. 4 kişiler. Çalabilirsen çatla. Helal be.
Lan.
Önüne geçtim ama yetmedi.
Yok ya. Günüvere fark edemedim ben orada. Fatih aldı abi, tamam, bravo bravo bravo.
Öldü o Granger.
Her türlü öndeyiz abi şu an. Lan maviyi alacak. Maviyi kovalıyor çakal. Fatih mavi.
Almaz almaz.
Fatih onu oyalaması lazım çok iyi bir şekilde, al işte attı ya. Boz yavrum, boz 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 boz. Bozdurdu, süpersin lan. La sen süpersin ha.
Arkadaşın katledildi.
Tam ultisini de aldı, çok iyi. Al işte direkt baksana ne çıkmış çakal, esaret kolyesini yapıştırmış.
İyi oyundu.
Şimdi ben bir can çalmayı alayım.
Arkadaşın katledildi.
Acaba ne zaman takım arkadaşım katledilmeyecek ya?
Kılıcıma
Takım arkadaşın katledildi.
Hop hop. Zıplaması yok onun. Ama gelebilir her an.
Ölür müsün artık be? Oğlum niye bu kadar?
Ne can çekiyor gördün mü?
Ya çok az vuruyor.
Konsantre çıktı kanka o yüzden o.
Hasarım da yerinde değil şu an. O kule gitti kanka. O kuleyi tutamayacağım da.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Lunox falan çok iyi bir tercih oldu ya.
Lunox ultide Fatih tekler onu. Ah be.
Sen bir bak kanka aşağıya doğru. Ben de şurayı bir alacağım.
Kör oldum ama.
Kahramanlık, fedakarlık.
Abi adamlar çok hızlılar ya.
Kenji buraya gelecek %90 bir ihtimal. Evet.
Terk edilmiş olmalıyım.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Kenji gelmedi kanka. Kenji'yi mid'e alıyor.
Kuleniz yıkıldı.
Geldim aşağıya doğru bir.
Ben kaçtım valla. Change'nin ultisi yok.
Alçak gönüllülük,
Lunox'un da ultisi yok. Sarısı vardır ama. Ultim var.
kılıcıma
Kaplumbağa da adam.
Turtle'dalar adamlar.
Ah be ne ara aldım be. Mavisi çıkacak.
Kanka bence basmayalım. Onlar daha kalabalık. Sen lane'ini tutsaydın keşke. Lane gitti çünkü.
Kuleniz yıkıldı.
Safı yok. Change'nin safı yok.
Öldü. Abi ben lane'i tutmak zorundayım. Gülüver yandan gelecek. İnhibitöre girmesin en azından minyon.
Öldü bu da.
Gelecek. Alo. Bak geldi. Ona rağmen yediniz mi ya? Gerçekten ya.
2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi.
Tebrikler.
Kanka işte
alçak
ben yemedim de.
Ya kanka belliydi.
umutsuzluğa
Adamın geleceği belliydi yani oradan.
beter.
Abi güzel bir fight atmamız lazım şu an. Babaannenin şimdi.
Change'in safı dönmemiştir bu arada bak. Şunları ultiye alsam. Bu ulti bastı, ulti bastı. Kaçın.
Kanka ben bunların arasına girsem aslında çok güzel killer alır çıkarım.
Bak arkadan beni gör. Bak beni görün.
Girme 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 girme. Kimse yok orada.
Oha ya nereden görüyor oğlum bu?
Girme.
Yok abi ben bunu reportlayacağım ya bu adamı.
Girme. Ne kimi?
Hayat boyu
Katledildi. İyi oyundu.
Yok abi.
Lord yakında dirilecek.
Nereden görüş aldı?
Belki benim için
Abi bizim acilen bir atağa geçmemiz gerekiyor.
ölümden de beter.
Lord'dalar.
Yeminim benim için her şeye bedel.
Ya Franco.
Lord'a saldır.
Minyon ittireceğine Lord'a bak Franco.
Öldür beni.
Düşman Lord'u katletti.
Kes şunu.
Bir düşmanı katlet. Düşman katledildi.
Granger da öldü.
Düşman katledildi.
Tamam abi.
Hızlı giremedim oraya ya. Yeterince hızlı olamadım.
Sadakat.
Çekti.
Of. Sonunda.
Seri katil.
Mavi buff'larına bakın.
Abi buff'ı boş ver. Alt üst lane.
Bak.
Sal buff'ı, orman gelecek zaten. İyi gidiyoruz, hadi bakalım.
Yeminim benim için her şeye bedel.
Fatih aslında burayı görsen Granger'ı keseriz ha.
Kanka minyonlar gidiyor, minyonlar. Lane'i boş bırakmayalım.
Dur dur oğlum, boş ver minyonları ya. Bekle bir. O Granger nerede?
Sadakat.
Ben direkt ultiyi çektim abi şey. Alır mısınız onu? Aldı mı? Aldı galiba, aldı aldı. Tamam güzel. Lunox geliyor.
Lunox geliyor.
Saldırı altında.
Tamam sarı da. Öldü ama o da.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Tuttum Granger'ı.
Toplan.
Bay bay.
Güzel.
Kuleniz yıkıldı.
Alt.
Siz gidin abi, ben yukarı çıkıyorum hemen.
Üst kuleniz saldırı altında.
Benim için her şeye bedel.
Üst kulesine bakın abi.
Midi iteceğim ben. Açabilirsem.
Daha kule açamadık ki biz. Dakika oldu 11.
Takımın bir
Daha yeni yeni kule açıyoruz he.
Olsun olsun.
kuleyi yıktı.
Ölme sen ölme. Sana oynayacaklar.
Bir kule yıktı. Ezip geçti.
Tövbe yarabbim. Manyağı görüyor musunuz chat? Geç abi mavisine. Alt lane'e bir baksaydık keşke ya. Şu alt lane'i ittirelim. Lan dikkat et orada manyak.
İtinsiz ben görüş veriyorum.
Tamam. Al işte Franco.
Franco tek orada öldü.
Ya oraya da gidilmez be kardeşim ya.
Katledildi.
Pus kanka oraya, çaktırma. Biz aslında yoğuz, gelecekler şimdi. Gelirlerse direkt atla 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 atla.
Bak. Atlarım abi. Sap bastılar. Öleceksin lan.
Lan oğlum.
Mia gelmemiş ki arkandan senin.
Mia. Tamam fark etmez, adam aldı da. Biz nasıl eridik orada 2 saniyede?
Öldüm abi. Oğlum hepsinin üzerine atladın hepsinin.
Ya ah be Mia be, ah be Mia be.
2'de 2 attı.
Abi çok temiz çıkardık orada. Bana bir şey oldu. Bir kilitlendim kaldım orada ben ya. Çok güzel hasar verirdim.
Hepsi skill attı sana.
Şuraya bak ya. Kaç kişiden hasar yedim abi. Change'inin vurduğu hasara bak. Granger'ın. Başıya bile anasını satayım. İnfazla mı girdim? Manyak. Allah'ım infazla girmiş.
Kuleniz saldırı altında.
Başıya bile vurduğu hasara bak.
Yakında dirilecek.
Oha.
Lord çıkacak da Granger'ları öyle abi. Doğu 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 hemen doğun. Abi şu bitmeyeni de alayım da.
Buff'larını al.
Alacağım, intikamsız almam gerek.
Buff'ını kesiyor. Buff'ını kesiyor Guni.
Hangisini?
Kırmızı. Kesti gitti.
Ya o.
Uçmuş amına koyayım. Pusuda Guni şurada bir yerde. Atladı. Ya hay sokacağım. Yediğim hasara bak ya.
Tamam biri öldü, güzel.
Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Buraya kadar.
Lord'a gel.
Zorlasaydınız ultim vardı ya. Sen kes, ben buralara bakıyorum.
Abi şu Lord'u tutsunuz bir.
Takımın lordu katletti.
Kesin şunu da. Aa, tamam zorlama şimdi çok.
Mis gibi. Lord'u da aldık.
Mavisine bak. Mavisi yok.
Alt lane. Gör alt lane'i sen. Maviyi boş ver.
Ben gidiyorum.
Geliyorum oraya doğru. Şu an abi bu itler benim tam. Herhangi bir sıkıntı yok. İyi de can çekiyorum.
Oha.
Burada bir tane item varmış ama.
Orası doludur ya. Aslında şurayı bir ittirmesek daha iyi olacaktı da. Neyse ittir şimdi, minyon geldi. Abi full atak girmemiz lazım, tamam mı Yunus? Sen de aynı şekil, Franco'da.
Ben Granger'ı tutacağım ya.
Lan!
Guni atladı.
Huu, ucuz yırttım ha. Öldü.
Takımın bir kule düşman katledildi.
Lord gitmiş bile ya.
Lord gitsin, bir şey olmaz.
Granger'ı tutamadım.
Takımın bir kule düşman katledildi.
Tutamadım ama uzaklaştırdım. Çok güzel.
Aldım orayı da.
Minyon yok ama.
Yukarıdan geliyor minyonu. Çekiyorum abi minyonu.
Ölümden de beter.
Bitti bitti GG.
Ben de yukarıdan minyon sokmaya çalışıyorum.
<laughs>
<laughs> Güzeldi arkadaşlar. Keyifli bir maçtı benim için. Birazcık halsizim, fazla konuşamadım.
Kaç kaç oynadın ki sen?
10 puan vermiş. Hemen bir bakalım, MVP verdiğine göre 12-2-7 oynamışım. Güzel, kötü bir skor değil.
Güzel, süper.
İki tank girdik. Hem Franco hem Silvanna tank yapıldı. Biz de arkadan abi ekmekleri topladık. Like'larınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.